Merhabalar Serpil, iyi yayınlar diliyorum. Senin de söylediğin gibi on dört Mayıs'tan sonra bugün de seçim heyecanı tüm Türkiye'de olduğu gibi Kayseri'de de devam ediyor. Evet Serpil, teşekkür ediyorum. Kayseri Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Metin Köse ve duayen gazeteciler Oktay Ensari ve Rifat Açıkgöz'e de iyi yayınlar diliyorum. An itibariyle az önce Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri İl Başkanlığı'ndan notlarımızı sizinle paylaşmıştık ve şu an AK Parti Kayseri İl Başkanlığı binasının hemen önündeyiz. Maalesef söyleyemeyiz Serpil. E, baktığımız zaman AK Parti İl Başkanlığı önünde bir kalabalığın, e, AK Parti'ye gönül vermiş seçmenin orada bir kalabalık oluşturduğunu, Cumhuriyet Halk Partisi'nde ise e, bu kalabalığın olmadığını, yine e, yalnızca araç trafiğinin olduğunu, vekillerin ve partililerin bina içerisinde olduğunu gözlemledik. Evet Serpil, yeniden birlikteyiz. Ee, gerçekten inanılmaz bir kalabalık var Cumhuriyet Meydanı'nda. Seçim hareketliliği sabah saatlerinde başladı. Bu saate kadar bir hayli yoğun bir şekilde ilerledi. Cumhuriyet Meydanı'nda başlayan bizim de hareketliliğimiz yine Cumhuriyet Meydanı'nda devam ediyor. Gerçekten inanılmaz bir atmosfer var, inanılmaz bir yoğunluk var. Kayserili vatandaşlar, Kayserili seçmen, AK Parti'ye gönül vermiş seçmen şu an Cumhuriyet Meydanı'nda hazırlanmış bu ortama gelmeye başladılar. Kameraman arkadaşım Naim Gülveren'den rica edeceğim.